Merhabalar arkadaşlar, Ne Tanıtam kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Bugün Karcher'ın V C yedi kablosuz süpürgesiyle birlikteyiz. Hem tanıtımını hem temizliğini yapmaya çalışacağız. Arkadaşım bize yardımcı olacak. Bakalım bu ürün bize neler vaat ediyor.
Merhaba, bugün V C yedi dikey süpürgemizi göstereceğiz size. Makinemiz altmış dakikaya kadar kullanım süresi var. Bu modda kullandığımızda makine normal modda çalışıyor. Burada en güzel özelliği otomatik gücünü artırma özelliği var. Makine tozun miktarına göre gücünü kendisi artırarak, e, kendi, e, toza göre miktarını kendisi belirleyecek. En stabil çalışma süresini verecektir bize. Makinemizde sürekli tetiğe basılı tutmamıza gerek yok. Eğer uzun bir temizlik yapacaksak eğer şuradaki mandalı yukarı çektiğimizde makinemiz sürekli çalışacaktır. Gücünü eğer biz manuel olarak artırmak istersek eğer makinemiz çalışıyorken, çalışıyorken buradaki boost yazısına bir kere tıklamamız yeterli oluyor. Ama biz bunu yer için pek fazla önermiyoruz çünkü çalışma süremiz daha boost modunu daha çok koltuk üzerinde, dolap içinde toz alırken kullanıyoruz. Makinemizin bakım olarak çok, aslında makinemiz ne kadar klasik gözükse de çok akıllı bir makinemiz. Makinemizin burada üç tane kırmızı uyarı sistemi var. Ne oluyor onlar? Örnek göstermek gerekirse. Makinemizin başlığında problem olduğunda soldaki ışık yanar. Tıkanıklık uyarısı verdiğinde ortadaki kırmızı ışık yanar. Başlıkta bir problem var ise sağdaki ışığımız yanmaktadır. Örnek veriyorum. Makinemizi tıkayalım. Kırmızı uyarı vermedeki sebep ya boruya bir şey tıkanmıştır, hava alamıyordur veya filtremiz çok kirlenmiştir, makine nefes almakta zorlanıyordur, o yüzden tıkanıklık uyarısı veriyordur. Bunun önüne nasıl geçeriz? Makinemizi nasıl temizleriz? Makinemizin en başta hazne boşaltma sistemi çok pratik. Sadece şuradaki nokta üç çizgiye bastığımızda makinemin haznesini boşaltabiliyorum. Makinemin içini temizlemek içinse eğer şurada bir tane motor filtremiz var. Bunu istersek çıkartıp suda yıkayabiliyoruz. Ama hayır, makinemin filtresini yıkadığımda kurumasını beklemem gerekiyor. Ama makinemizin içerisindeki bir aksesuarlardan biri şu. Ne işe yarıyor bu? İçinde yedek filtre var. Bu yedek filtrenin bulunduğu hazne ise makine makinede kendini temizleyebiliyor. Şu şekilde kullanacağız. Makinemizin kirlenen filtresiyle temiz filtresinin yerini değiştiriyoruz. Makineyi çalıştırıp turbo moda alıp şurada on beş saniye çevirmemiz bile filtremizin temizlenmesine yardımcı olacaktır. Daha sonra o çeken tozları bu şekilde açarak boşaltacağım. Makinemizin en önemli, önemli diğer özelliği HEPA filtresi. Makinemiz HEPA on iki filtre kullanıyor ama lakin HEPA filtremizi yıkayabiliyoruz. Çoğu marka modelde yıkanmazken bu filtreyi kullanım sıklığına göre ortalama üç ayda bir kere suda, duru suda yıkayıp kuruttuğumuzda makine gene ilk günkü hali gibi çalışacaktır. Takması ise gene aynı şekilde manyetik olduğu için oturttuğumuzda çalışıyor.
Makinemizin bir diğer aksesuarı şu. Geniş toz alma aparatı. Ne işe yarıyor bu? Geniş yemek masaları olduğunda çok daha kısa sürede tozunu alabiliyorum. Ama diyelim ki dar alanlarda veya yüksek yerlerde şunu çevirerek hem yüksek yerlerin tozunu alabiliyorum, hem e, ulaşılması zor yerlerin tozunu daha kolay şekilde alabiliyorum. Makinemize dar alan ucu da bulunmaktadır. Bununla ise dar alanlarda elimizin ulaşamadığı yerlerin tozunu alabiliyorum. Bir fırçalı aparatımız daha var. Gene mobilyaların veya sehpaların çizilmesini önlemek için bunu kullanabiliyorum. Koltuk üzerine nasıl süpürecek diye sorarsanız şurada bir tane mandal var. Bunu çıkardığımızda koltuk, kanepe, yatağın üzerine sürebiliyorum. Turbo modu işte şunda, bu modda kullanıyoruz. Turbo modu aldığımda kumaşın altındaki en ufak tozları bile rahatlıkla çekecektir. Makinemiz fırçasız motor kullanıyor. Fırçasız motor kullandığı için motor tahriş oranı neredeyse yok denecek kadar az. O yüzden uzun yıllar geçse de verimliliğini kaybetmiyor. Motorda bir arıza kolay kolay olmaz. Makinemizi halı üzerine denediğimizde ise şu an makinemizi normal modda çalıştırdım, sabitledim. Az toza gösterelim. Şuradaki ışığımız çektiğin tozun miktarını göstermektedir. Ne kadar ihtiyacı var ise o kadarını gösterir. Ama diyelim ki çok toz olduğunda yerdeki tozlar gibi çok miktarda var ise eğer makinemiz maksimum moda kadar kendisi çıkacaktır. Yani tek seferde en ağır tozları bile rahatlıkla çekecektir. Ama turbo modumuz sadece yer için değil. Örnek veriyorum. Çok yoğun toz varsa başlıktan değil, makinenin toz algılama sensörü yukarıda olduğu için yerdeki tozları da boost moduyla alabilmektedir. Şu an makinemiz normal modda ama tozu gördüğünde gene gücünü artıracaktır. Kendimiz istersek eğer gene buradan basıp turboyu alabiliriz. Makinemizin üç tane kademesi var. Şarj göstergesini buradan takip edebiliriz. Şarj istasyonumuza makineyi şarj edebiliyoruz. Ama istersek eğer seyahat ediyorsak veya araçta kullanacaksak şu bataryayı çıkartıp bataryayı harici olarak şarj edebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün size V C yedi kablosuz dikey süpürgenin tanıtımını ve temizliğini yapmaya çalıştık, göstermeye çalıştık. Arkadaşıma teşekkür ederim. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, arkadaşlar herhangi bir aklınızda bir soru varsa da yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.